Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir'den 21. bölümden kamera arkası görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. İşte oyuncularımızın Mardin'den görüntülerini görüyorsunuz. Kayan'ı görüyorsunuz. Şimdi ise Ozan Akbaba'nı göreceksiniz arkadaşlar. Sahne seçimleri devam ediyor. İşte karşımızda Ozan Akbaba arkadaşlar. Yeni görüntüler geldi, anında sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Zaten takipte kalanlar tüm paylaşımlardan ilk siz haberdar olacaksınız. Takipte kalın ki tüm paylaşımlardan haberdar olun arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarla sizlerin karşınızda olacağız. Şimdilik sizleri bu güzel görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarla, güzel görüntülerle tekrar yeniden sizlerin karşınızda olacağım. Sahipsizler dizisinden de güzel görüntülerimiz gelmeye devam edecek arkadaşlar. Takipte kalanlar haberdar olacaktır.